Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hem şekliyle hem lezzetiyle harika mı harika bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Bugün çiçek poğaça yapıyoruz. altı ya da altı buçuk su bardağı kadar unumuz var. iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, üç yemek kaşığı toz şeker, iki tane yumurta. Yumurtanın beyazını, e, hamurumuzun içine, sarısını da üzerine atacağız. Bir paket de yaş maya ve içine de koymak için de ufalanmış peynirimiz var. Öncelikle ben, e, mayayı alıyorum. Biraz içine süt kattım, şeker kattım. Şöyle bir, e, mayayı yumuşattım. Karıştırıyorum. Mayamız eridi. Şimdi iki su bardağı sütümüz vardı. Yoğuracağım kabın içerisine onu alıyorum. Yağımızı da katıyorum. Yumurta akını da atıyorum. Ve mayamızı da katıyoruz. Tuzumuz vardı. Tuzumuzu da attık. Şekerimiz var. Şekerimizi de atıyoruz. Ve son dokunuş. Unumuzu yavaş yavaş katarak, e, yoğurmaya başlıyoruz. İzninizle ben başlıyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şuradan bir kepçe alsam çok daha iyi olacak unu rahat rahat alabilmek için. Şöyle içine katıyorum ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şimdi bir streç filme saracağız. Mayalanması için ortalama bir bir buçuk saat kadar bekleyeceğiz. Mayalandıktan sonra poğaçamızın şekil verme aşamasına geçiş yapacağız. Hamurumuz mayalandı. Neredeyse iki katı hamur oldu. Şimdi strecini açalım. Ve ben bunu bir kez daha tezgahta yoğuracağım. Ee, son şeklinde tezgahta vereceğim. Şimdi biraz un alalım. Tezgaha serpelim. Ve hamuru, of nasıl da güzel. Pofuduk pofuduk bir hamur olmuş. Bir kez daha burada yoğuruyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan harika bir hamur oldu. Mandalina büyüklüğünde şöyle parçalar koparıyoruz. Elimizle yuvarlıyoruz. Ve şöyle kenara alıyoruz. Hepsini aşağı yukarı aynı ölçüde yapmaya çalışıyoruz. Küçük küçük bezeler.
Peynirimizi kattık. Şöyle bohça gibi büzüyoruz. Her tarafından yapışmasını sağlıyoruz ki peynirler dışarı çıkmasın. Ters çevirdik. Şöyle bir eziyoruz. Çok da inceltmiyoruz hamurumuzu. Önce dört eşit parçaya böleceğiz. Ortada birleştirmiyoruz tabii ki. Bir parmak kadar mesafe bırakıyoruz. Ve bu dördü tekrar ortadan ikiye bölüyoruz. Toplam sekiz eşit parçaya bölmüş oluyoruz. Kestiğimiz uçları öne doğru çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Çiçek formunu veriyoruz. Bu şekilde. Spatula yardımıyla şöyle tepsimize alıyoruz. Biraz aralıklı tepside dizelim. Çünkü mayalıdır. Piştikçe birbirine değmemesi için. Bu şekilde tüm tepsiyi dolduracağız. Şekil verdik. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Çok güzel gözüküyor. Piştikten sonraki halini merak ediyorum ben de sizlerle birlikte. Şu anda iki tepsi çıkarttık ama daha iki tepsilik malzememiz var. Biz biraz e, yemeği, yedirmeyi ve paylaşmayı seven aile olduğumuz için bolca yaptık ki arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza da paylaşmak için. Siz tabii daha az yapmak isterseniz bu ölçülerin yarısında da yapabilirsiniz. Şimdi şu orta kısmına ben çörek otu kullanacağım ama siz susam seviyorsanız susam da kullanabilirsiniz. Tam böyle tohum kısmı gibi çiçeğin. Şöyle çörek otlarını serpiyorum. Ve önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına atacağız. Kızarana kadar pişireceğiz. Ortalama yirmi beş dakika falan. Kızarıncaya kadar ortalama yirmi beş dakika kadar pişecek. Ne yaparsanız yapın, lütfen sevginizi katın. Sevgisiz hiçbir şey olmaz. Ruhunuzu katın. Böylelikle muhteşem yemekler, muhteşem tatlar size karşılığını verecek. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şunları sunum tepsisine alalım. Birkaç tane şöyle. Ve ben bir tanesini şöyle size göstermek istiyorum. Hamurun güzelliğine bakın lütfen. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle, hoşça kalınız.